Haliliye Devteyşti Mahallesi'ndeki ev toplantısında vatandaşlarla bir araya gelen Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, mahalle sakinlerinin talep ve önerilerini dinleyerek yaklaşan otuz bir Mart mahalli idari seçimler için destek istedi. Ev toplantısında yaptığı konuşmada Başkan Canpolat şunları söyledi.
Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diye bir güzel cümle var. İyi bir atasözü var. Allah'a hamdolsun, tarlada izimiz var ki, harmanda izimiz var. Şimdi burada sizin karşınızda duruyoruz. Allah'a hamdolsun. Pandemiye rağmen, sele, depreme rağmen Allah afet vermesin. Haliliye Belediyesi, Büyükşehir ve hükümet yatırımları anlamında dolu dolu Haliliye adına bir beş yıl geçirdik. Biz ne söz verdiysek sözümüzü tuttuk. O yüzden de diyoruz ki sözümüzün eriyiz, Haliliye'nin neferiyiz. Birlikten kuvvet doğar. Tabii bu birliğin temel taşı, temeli sizlersiniz. Mayası sizlersiniz, çimentosu sizlersiniz. Diyoruz ya, işimiz hizmet, gücümüz millet, millet sizsiniz. Bölgenin genel durumuyla ilgili var gücümüzle, gayretle bölgenin refah seviyesini arttırmak, bölgeyi geliştirmek adına gelecekte kurum binalarının buraya gelmesini sağlayacağız. Bununla ilgili gayret gösteriyoruz. Banka gelsin, noter gelsin, diğer resmi kurumlar gelsin. Geldikçe bölge canlanacak. Bunlar büyük ölçekte imarı, yeşil alanı, kurum binaları, ana caddeleri, arterleri, prestijleri, doğalgazı, bunlar hızlı bir şekilde refah seviyesinin yükseldiğini gösterir. Çünkü bu bölge benim için kıymetli. Bu bölgedeki oturanlar benim için son derece kıymetli. AK Parti için de son derece kıymetli. Çünkü her zaman bölge yüksek bir oranıyla biz Erdoğan'ın AK Parti'nin yanındayız demiş. Size ne kadar hizmet etsek azdır. Onu bir kere bilmenizi istiyorum. Biz de inşallah sizlerin hizmetkarları olarak bireysel sorunlarınız da bizim sorunlarımız, genel sorunlarınız da bizim sorunlarımız. Ama her şeye, herkese rağmen biz durmadık, yılmadık, yorulmadık, çalıştık ve yine çalışacağız.
Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, Devteyşti Mahallesi'nde yapılan ev toplantısından sonra mahalleden ayrıldı.